Oğlum neredesin sen?
Tamam anneciğim, sakin ol, bir şey yok.
Nasıl sakin olayım oğlum, ne diyorsun sen? Sabahtan beri elim ayağım boşaldı. Ne senden ne de Emre'den haber alabiliyorum.
Nasıl yani? Emre hala gelmedi mi?
Yok yavrum. Haber yok. Telefonunu da açmıyor.
Bir dakika, bir de ben arayayım onu.
Evet anne, Aslı'larda kalayım dedim bu gece. Kız kıza laflarız biraz.
Ve Zeynep nereden çıktı şimdi bu durup dururken? Bana bak. Bana söylemediğin bir şey olmadı değil mi? Ben de geleyim mi yanınıza?
Yok anne, gerek yok. Biz birlikte kalacağız işte. Ben yine ararım seni, haber veririm, tamam mı? Hadi görüşürüz, iyi geceler. Ben arkadaşıyım. Şimdi uyuyor. Bu gece bizde kalacak. Söylediklerine bir inanabilsem Emre. Keşke gerçekten benim masum olduğuma inanmış olsan. Emre. Emre.
Yapamıyorum Zeynep. Sana yeniden nasıl güvenebileceğimi bilemiyorum bir türlü. Eğer gerçekten masumsan seni bir daha asla bırakmam. Ama emin olmak zorundayım.
Nasılsın? Daha iyi misin?
Biraz yorgun. Biraz da dayak yemiş gibi.
Kusura bakma, ben böyle uyuyakalmışım ama. Sen acıkmışsındır, ben sana bir şeyler hazırlayayım. Dur dur, kalkma. Kalkma, ben yediririm. Ne yemek istersin?
Aa, fark etmez.
Ay, dur.
Yok ben hallederim sandım.
Dur dur, yaparım. Yapıyorum işte. Emre, o adam kimdi? Sen niye takip ediyordun onu?
Peşine düştüğüm için rahatsız mı oldun? Yoksa tanıdığın biri falan değildi değil mi?
Anlamadım, nereden çıktı ki şimdi bu? Ben niye rahatsız olayım? Ben sadece senin için endişelendim. Ne yazık ki endişelerimde de haklı çıktım.
Sen bana bir şey mi söylemek istiyorsun?
Yo, sadece merak ettim. Hem soramaz mıyım?
Tanımıyorum dedim ya. Niye böyle davranıyorsun anlamadım. Bak bir şey söylemek istiyorsan açık açık söyle lütfen.
Bilmiyorum Zeynep. Ne yapacağımı, neye inanacağımı şaşırdım. Kafam karmakarışık. Kalkayım.
Dur. Dur. Ne yapıyorsun? Daha kalkacak durumda değilsin bence. Yat. Emre. Sen dün gece bana bir şeyler söyledin, hatırlıyor musun?
Bilmiyorum. Anlamsız bir şeyler sayıkladım ama hatırlamıyorum. Ne söyledim?
Boş ver. Önemli değil. Anlaşılmaz şeyler işte.